Merhaba arkadaşlar, bugün ekranların fenomen yarışma programı Survivor'da bu akşam yapılacak konseyde yüksek ihtimalle eleneceğini düşündüğümüz ismi sizinle paylaşacağız. Konuyu en baştan ele alacak olursak, gönüllülerde Berkan, ünlülerde Mert aday olmuştu. Mert aday olduğunda strateji yaptıklarını söylemişti. Gerçekten de büyük bir strateji ama şahsi düşüncem ünlüler takımı için değil, Mert'in kendisi için büyük bir strateji. Mert takımına kendisini yazdırdığını söyledi. Ben bunun şahsi olarak takımdan çok kendisini düşündüğüyle doğru orantılı buluyorum. Sebebine gelecek olursak, Mert geçen hafta en yüksek S M S oyları derecesinde ilk ikiye girdi. Ki hakkını yememek lazım. Gerçekten de oy potansiyeli yüksek bir yarışmacı. Ama bu kritik haftada Mert'in bu stratejisi doğal olarak Mert'in bu hafta gireceği yoksa da S M S'te ilk ikiye gireceği anlamına geliyor. Ve Mert'in adaylığı doğal olarak düşüyor. Buraya kadar bakarsak ünlüler için her şey güzelmiş gibi duruyor. Ama işin özünde Mert olası bir S M S oyu olmama ihtimalini ortadan kaldırmış ve elemeden kendini düşürmüş oluyor. Bu akşam ilk ikiye gireceği neredeyse belli olan Mert'in potaya sokacağı isme gelmeden önce ünlülerde ilk ikiye girecek diğer tahminimizi söyleyelim. Aklımda iki isim var. Biri Ersin, diğeri Aycan. İkisinden biri ilk ikiye girecek ikinci isim olacak. Eğer Ersin girerse Mert'le söyleyecekleri isimler çakışacak ve birinin o an mecburi karar değişikliği yapacağını düşünüyorum. Çünkü her iki isim de söyleyeceği isim yüksek ihtimalle Yunus Emre. Aycan'ın ilk ikiye girmesi ve söyleyeceği ismi muhtemelen kesinlikle gitmeyecek isimler olmasından ötürü o ihtimali konuşmaya gerek yok. Burada esas almamız gereken kısaca Mert'in adaylığı düşecek. Bu yüzde doksan. Yunus Emre ilk ikiye gireceklerden birinin radarında olup potaya girecek. Bu da yüzde doksan. Gönüllülere gelecek olursak kızlar zaten elenmeyeceği için kızların oyları da erkeklere dağılacak. Ama gönüllülerde işler bayağı karışık. Muhtemelen erkeklerin oyları birbirine yakın olur. Az farkla iki kişi S M S'te ilk ikiye girer. Burada oy potansiyeli en güçlü iki erkek Barış ve Cemal Can. Ama işin karıştığı nokta Berkan aday olduğu için onun gitmesini istemeyen veya gönüllüleri tutan izleyicilerin Berkan'a oy atmaları muhtemel. Ardahan bu hafta fazla oy alabilecek isimlerden bir tanesi. Çünkü bu jelibon olayı falan sosyal medyada bayağı gündem oldu ve halkın sempatisi zaten ona karşı vardı ve daha çok yükseldi. Kendi oylarının artması ve kızlardan gelecek oyların gönüllülerde en çok Ardahan'a yansıyacağını düşünüyorum. Belki bir ihtimal burada bir elenmemesi için Berkan da olabilir diyebilirim. Konuşmadığımız bir isim kaldı. O da Yasin. Oy potansiyeli yüksek bir yarışmacı olmasına rağmen bu hafta ilk ikiye gireceğini düşünmüyorum. Gönüllü erkek yarışmacılarda Yasin'in dışında kalan dört erkekten S M S'te ilk ikiye girecek iki isim en yüksek ihtimalle bu haftada Cemal Can olacaktır. İkinci isim Ardahan olursa söyleyeceği isim muhtemelen Barış olacak. Eğer Barış olursa da muhtemelen geçen hafta Ardahan'ı söylediği için bir değişiklik yapacak, stratejik davranıp Yasin'i söyleyecek.
Burada gönüllülerin adayı kim olursa olsun Berkan dahil hiçbir gönüllü adayın gitmeyeceğini, çünkü kızların da oylarının bölüştürüldüğü, gönüllüler takımının oy potansiyelinin ünlüler takımına göre çok daha fazla olacağını ve nihayetinde ünlüler takımı eğer bir kadın yarışmacı potaya sokmazsa gidecek ismin yüzde doksan dokuz Yunus Emre olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar siz de görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.